Ali Karahasanoğlu. İşine gelince kimse istemiyor seni, işine gelince hepsi hepsi üç bin kişi. yirmi sekiz Şubat'ın medyadaki müebbetik hapis cezası alması gereken iki üç kişisinden birisi de Fatih Altaylı'dır. Erbakan Hoca'ya yaptığı hakaretler, dindar insanları itibarsızlaştırmak için en adice hakaretlerle saldırmalar. Darbeci generalleri pohpohlayıp cesaretlendirmek, dindar üniversiteli kız öğrencilerine en adice, en rezilce iftira sözcükleriyle saldırmak. Üç kişi say deseniz, Emin Çölaşan derim, Fatih Altaylı derim, Ertuğrul Özkök derim. Bir iki kişi daha ekle derseniz, Fatih Çekirge, Mustafa Balbay derim. Bunların hepsi hala devam ediyorlar dindar insanları tahkir etmeye. Kimisi aynı sertlikte, kimisi biraz yontulmuş şekilde. yirmi sekiz Şubat'ta işledikleri suçların hesabını ödemedikleri için on dokuz yıllık AK Parti iktidarı döneminde bunlara bir defacık hop denilmediği için zaman zaman kafayı çıkarıp yoklama çekiyorlar. iki bin yirmi üç seçimlerine yaklaştıkça bu zaman zaman tanımlama biraz daha seri hale gelme periyodunda. Tayyip Erdoğan'la ilgili sözüm ona yakındakileri de eleştiriyormuş gibi yaparak gözlerinin kapalı olduğu iki saniyelik donmayı diline dolayıp canlı yayında olsa neyse diye yazıp ardından da zaten o görüntünün canlı yayından çekilen bir foto olduğu ortaya çıkınca burnundan kıl aldırmayıp hakaretlerine devam eden Fatih Altaylı, şimdi de Haçlı tarafından fonlanarak Tayyip Erdoğan'a saldırtılan sözde gazetecilere sahip çıkmış. Sahip çıkmış derken yüreği yok onlarla aynı fotoğrafta yer almaya. Kendisini farklı bir konuda gösterip doğrucu Davut rolünde görüyor vazifesini. Demiş ki son olarak Ruşen Çakır'ın Medyascope vesilesiyle yeni bir beşinci kol iddiası iması gündeme geldi. Sonra kendisini sağlama alıyor. Yani Türkiye'de hiçbir yabancı güç beşinci kol faaliyeti yürütmüyordur diyemem. Bu konudaki tedirginliğini de anlarım. Ardından da zehrini akıtıyor. Ama üç bin kişinin okuduğu bir internet sitesini bir beşinci kol faaliyeti olarak görüp kabul edenlerin bu algı operasyoncuları böyledir. İşlerine gelirse seçimlerden önce Ruşen Çakır'ı çıkartırlar ekrana, çıkartırlar Şirin Payzın'ı, çıkartırlar Sevilay Yılman'ı, çıkartırlar şunu bunu. Halk istemiyor sizi, anlamıyor musunuz? Bakın bu kadar gazeteci halkın nabzını tuttu. Bu kadar insan yeter artık diyor. Bu kadar insan size bırakın gidin diyor artık derler. Öyle bir algı üretirler ki kendinizi ne kadar böyle algı operasyonlarına karşı dirençli görürseniz görün etkilenirsiniz. Öyle ki Saadet Partisi'ne bile etki edip hayatı boyunca Erbakan'a küfretmiş Ruşen Çakır'a Erbakan ödülü verirler. Siz de ağzınız açık seyredersiniz. Hop kardeş ne yapıyorsunuz siz bile diyemezsiniz. Ertesi günü Erbakan Hoca hayattayken ona, şimdi de Tayyip Erdoğan'a ölümüne mücadele yürüten ve kendisini bağımsız gazeteci gibi takdim eden Ruşen Çakır'ın ve daha nicelerinin haçlı paralarıyla beslendikleri ispatlanınca bu sefer Fatih Altaylı abileri devreye girer. Ne der? Dediği birebir şu. üç bin kişinin okuduğu bir internet sitesini bir beşinci kol faaliyeti olarak görüp kabul eden. Be riyakârlar, be ilkesizler, be yalancılar. Be fonlanan adamların üzerinden bu iktidar gidecek artık, bakın herkes bu iktidara karşı diyenler siz değil misiniz? Bugün üç bin kişinin okuduğu dediğiniz internet sitelerini dip dalgasının işaret fişekleri diye tanıtanlar siz değil misiniz? Bu nasıl bir ahlaksızlıktır, bu nasıl bir sahtekarlıktır? Rezillikleri sadece fonlanan sözde gazetecilere sahip çıkarak değil, gündemi de çaktırmadan değiştiriyorlar. Ege'de Kardak'a çıkmak için botla denize açılan kayalık kahramanı Fatih Altaylı, şimdi milyarlarca dolarlık turizm geliri elde edebilecek Kıbrıs'taki Maraş'ın iskana açılması olayını itibarsızlaştırmak için Tayyip Erdoğan'ın müjdesinin Kıbrıs'a külliye yapımı olduğunu iddia ediyor. Maraş'tan iki kelimeyle bahsedip, Maraş üzerinden Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Dönem Başkanlığı'nın yaptığı ahlaksızca açıklamayı iki cümleyle geçiştirip Kıbrıs'a yapılacak Cumhurbaşkanlığı binasına saldırmak için yıllar önce Rauf Denktaş'la yedikleri mangal yemeğini atlıyor. Mangalı yemiş, o tarihte yazmamış, gizlemiş, şimdi Erdoğan'a saldırmak için otuz yıl önceki mangal üzerinden algı üretiyor. Bahçesinde kebap yapılan bir saray diyerek aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin itibarını da beş paralık ediyor. Kendileri milyon dolarlık saraylarda kalırlar, hatta o saray niteliğindeki evleriyle de yetinmezler, bir senede beş defa tatile çıkar, en kral otellerde günlerini gün ederler. Ama devletin ciddiyetini gösterecek binalara israfa karşıymışlar gibi görüntü vererek itiraz ederler. Altaylı özelinde söyleyecek olursak kendisine Ferrari'yi yakıştırır ama bir devletin misafir devlet başkanlarını ağırlayacak bir binası olmasına bile karşı çıkarlar. Bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ın birkaç çıkışını saymazsak hadleri bildirilmediği için ne devlet adamları tarafından ne savcılar tarafından ne hakimlerce bu saygısız adamların yalanlarının hesabı sorulmadığı için beşinci kol faaliyeti yürütmelerinin önüne geçilmediği için beşinci kol faaliyeti yürütürken sol görünümlü, sağ görünümlü, liberal görünümlü, kemalist görünümlü fraksiyonlar olarak birbirlerine karşıymışlar gibi izlenim verip ama ardından arkada hep birlikte aynı patrondan emir aldıkları için beşinci kol faaliyetleri suçüstü olduğunda önemsemeyin, topu topu üç bin kişinin okuduğu bir gariban internet sitesi deyip derdest arkadaşlarını kurtarmaya çalışırlar. Utanmaları olmadığı için üç sene birlikte çalıştıkları mesai arkadaşlarını önce hedef gösterirler, sonra satarlar.
Eğer gerçekten lüzumsuz bir mesai arkadaşı idiyse zamanında niye itiraz etmediklerine dair tek kelime edemezler. Sonra Cumhurbaşkanlığı tahkir etmek için yanındakilere beceriksizliğimizin faturasını başkalarına çıkarmaya çalışmadığımız zaman adam oluruz diye gönderme yaparlar. Bu ülkede bir beceriksiz varsa Hürriyet'ten Sabah'a, Sabah'tan kendi başına kurduğu internet sitesine, oradan tekrar Sabah'a, sonra Habertürk'e, sonra milyonlarca dolara kurdurduğu matbaayı kapattırıp internet sitesiyle T V'ye mahkum olandır. Patronunun onlarca suç niteliğindeki dosyasına gözünü kapatıp illegal işlerini legalleştirmek için kalem oynatandır. Ali Karahasanoğlu. Rauf Tamer. Bravo doktor. Sağlık Bakanı'nın sabır ve tahammülüne pes doğrusu. Onun yerinde ben olsam bu toplumsal disiplinsizlik karşısında havlu atar, ne haliniz varsa görün diyerek çoktan istifa ederdim. Suç ortaklarımız salgının başından beri kurallara uymamakta ısrar edenler ve şimdi de aşı olmamakta direnenler. Her şeyden önce şunu bilsinler ki okula gidemeyen, yüz yüze eğitim alamayan koskoca bir nesli sırf bu sebeple kaybetmek üzereyiz. Bu çocuklar ne çocukluklarını yaşayabildiler ne de öğrenciliklerini. Bu yaşlara da bir daha dönemeyecekler. Kural tanımayan bir sorumsuz güruh. Sanırsınız ki yabancılar tarafından organize edilip Türkiye'ye özellikle salı verilmiş bir beşinci kol. Yani o derece. Bize bu kötülüğü terör örgütü bile yapamaz. Bunlar var ya, hem insan görünümlü hem de medeni kılıklı yaratıklar. Bu nedenle aramızda yaşıyorlar. Belki dün akşam konserde hemen yanınızdaki koltuktaydı. Belki bugün sinemada hemen ensenizdedir. Belki de bu sabah otel plajında size şezlongunu ikram eden centilmendir. Kim olursa olsun zaten tanımayız, tanışmayız. Ama günlük korona vaka sayısı biner biner, ikişer biner yükseldikçe onlara Türk halkının laneti de her gün aynı ölçüde yükseliyor. Siyaset. Seçim sonuçları birbirine ya çok yakın çıkarsa, mesela bir taraf yüzde kırk dokuz nokta doksan dokuz, öbür taraf yüzde elli nokta sıfır bir. O zaman ne olur? Hiç erken seçim olur. Rauf Tamer.